Hepiniz, hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Ama siz yoruma yazacaksınız. Kendi adınıza ait bir ev olmasını istiyorsanız ve ben bu dünyaya size ait bir ev yapacağım. Ama şartlarımız şudur. Hem videoya like atmanız gerekiyor hem de abone olmanız gerekiyor kanalımıza. Şartları yerine getirenler ve video yorum yazanlar, ben yazanlar, onlar bir de isim belirtirse çok sevinirim. Onlara özel, her, herkese özel bir ev yapacağım bu şartları yere getir, yerine getirenlerin ve en sonunda şehrimizin son halini size göstereceğiz.